Yaklaşık maliyetimizi okuyacağım. Ardından isteklerin, tekliflerini ve yeterli bilgiler. Yaklaşık maliyet doksan dört milyon üç yüz altmış iki bin altı yüz Türk Lirası. Bir sıra numaralı istekli Şeyhanlı İnşaat Elektrik Tekstil Temizlik Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri altmış altı milyon dört yüz kırk beş bin Türk Lirası.
iki milyon yüz altmış bin on beş sıfır altı. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İki sıra numaralı istekli A Y Z Enerji İnşaat Akaryakıt Nakliye Elektrik ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifleri doksan dört milyon elli bin Türk Lirası.
iki milyon sekiz yüz elli on beş. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. üç sıra numaralı iş ortaklığı Filik Yapı İnşaat Makine Harfiyat ve Kılıç Kardeşler İnşaat Petrol Güvenlik Temizlik Nakliye Sanayi Ticaret İş Ortaklığı. Teklifleri yüz yirmi üç milyon sekiz yüz on bin Türk Lirası.
Geçiş teminatı uygun.
Filik Yapı'nın yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimi gösteren belge bilgileri girilmiş. Kılıç Kardeşler İnşaat yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. dört numaralı istekli D L M Yol İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri altmış beş milyon beş yüz doksan beş bin Türk Lirası.
İki milyon dört milyon Geçiş teminatı uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. beş sıra numara istekli Solmaz Yapı Anonim Şirketi. Teklifleri elli altı milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası.
bir milyon yedi yüz on. Geçiş teminatı uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. altı numaralı istekli Berna Ekmekçi Çağrı İnşaat Harfiyat Nakliyat İş Ortaklığı.
Teklifleri altmış yedi milyon altı yüz doksan bin Türk lirası.
iki milyon yüz. Geçici teminatı uygun.
Berna Ekmekçi'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Şey yüklenmemiş. Çağrı İnşaat yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi var. yedi numaralı istekli Çelik Grup Yol İnşaat Anonim Şirketi. Teklifleri doksan dokuz milyon Türk lirası. Geçici teminat yok. Evet, geçici teminat yok.
Hı hı.
E G T M yönünden şey, erkek yerinden ortaklık kurum belgesi var.
Evet.
Geçici teminat sunmadıklarından değerlendirme dışı bırakıldılar. Ortaklık kurum belgesi yok. Teminat yok.
Hı hı.
sekiz numaralı istekli Excel Petrol Ürünleri Pazarlama Nakliye İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri yetmiş iki milyon otuz bin Türk lirası.
üç milyon beş yüz. Geçici Uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. dokuz sıra numara istekli K M R Taşımacılık Temizlik İnşaat Gıda Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri yetmiş altı milyon dokuz yüz yirmi beş bin Türk Lirası.
iki milyon yüz on. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. on sıra numaralı istekli Günaylar Petrol Madencilik Müteahhitlik Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri altmış dokuz milyon dokuz yüz doksan bin Türk Lirası.
iki milyon yüz. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. on bir sıra numaralı istekli Ogas Yol Altyapı İnşaat Anonim Şirketi. Teklifleri altmış bir milyon iki yüz kırk bin Türk Lirası.
iki milyon yüz. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. on iki sıra numara istekli Masfalt İnşaat Taahhüt Mühendislik Yapı Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi.
Ortaklık var ama.
Bir saniye.
Masraf da var.
Masfalt ortaklık yok.
Yok mu?
Yok burada.
Hı.
Teklifleri yetmiş bir milyon altı yüz kırk bin Türk lirası.
iki milyon beş yüz. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş.
Hı.
on üç sıra numara istekli Esdemir Nakliye İnşaat Petrol ve Alış Grup Petrol Ürünleri İnşaat Nakliye İş Ortaklığı. Teklifleri otuz dokuz milyon Türk lirası.
bir milyon yüz yetmiş. Geçici teminat uygun.
Alış grubun yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Esdemir Nakliye'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. on dört sıra numaralı istekli Açık Alan Altyapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri seksen sekiz milyon dört yüz elli bin Türk lirası.
Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. on beş sıra numara istekli Başkonuş İnşaat Yapı Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri yüz kırk yedi milyon beş yüz yirmi beş bin Türk Lirası. yüz bin lira.
yüz bin. yüz bin liralık teminat görünüyor ama yetersiz, uygun değil.
Geçici teminatlar uygun olmadığından değerlendirmeye alınmıyor. Nakit teminatı yok değil mi?
Şöyle Evet.
on altı sıra numara istekli Borhas İnşaat Taahhütle İKAŞ Grup Harfiyat İnşaat Nakliye İş Ortaklığı. Teklifleri seksen yedi milyon iki yüz seksen dört bin beş yüz Türk Lirası.
üç milyon. Geçici teminat uygun.
Borhas İnşaat'ın yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İKAS grubun yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş.
on yedi numaralı istekli Cevahirim İnşaat Madencilik Anonim Şirketi. Teklifleri doksan dört milyon altı yüz elli üç bin beş yüz Türk Lirası.
iki milyon dokuz yüz. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. on sekiz sıra numaralı istekli Hazır Teknik İnşaat ve Müjdeciler Grup İnşaat Taahhüt İş Ortaklığı. Teklifleri seksen iki milyon altı yüz doksan bin Türk Lirası.
iki milyon beş yüz. Geçici teminatı uygun.
Hazır Teknik İnşaat'ın yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Müjdeciler Grup yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimi gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. on dokuz sıra numaralı istekli Okumuş İnşaat Mühendislik ve Tekiş Harfiyat Nakliye İnşaat İş Ortaklığı. Teklifleri seksen dokuz milyon yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz Türk Lirası.
Geçiş teminatı uygun.
Okumuş İnşaat'ın yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Tek iş harfiyat nakliyenin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. yirmi numaralı istekli Tekzer Yapı İnşaat Anonim Şirketi. Teklifleri altmış dokuz milyon sekiz yüz yirmi beş bin Türk Lirası.
Geçiş teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. yirmi bir numaralı istekli Naşçe İnşaat Taahhüt Nakliye Petrol Gıda Limited Şirketi. Teklifleri doksan dokuz milyon dokuz yüz yetmiş bin Türk Lirası.
Uygun. Geçiş teminatı.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. yirmi iki sıra numaralı istekli Ergök Nakliye İnşaat Madencilik Limited Şirketi. Teklifleri yüz on altı milyon iki yüz yetmiş beş bin Türk Lirası.
üç milyon altı yüz. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. yirmi üç sıra numara istekli Selahattin Koç ve Akyapı İnşaat İş Ortaklığı. Teklifleri yetmiş beş milyon sekiz yüz yirmi bin Türk Lirası. yetmiş beş milyon sekiz yüz yirmi.
Geçici teminat uygun.
Akyapı İnşaat'ın yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Selahattin Koç yeterlilik bilgiler tablosu. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. yirmi dört sıra numara istekli Han Yol Yapı İnşaat Mühendislik Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri doksan iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası.
yedi yüz seksen beş. Geçici teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. yirmi beş ve son sıra numara isteklimiz İlk Gün İnşaat ve Gen Grup İş Ortaklığı.
Teklifleri seksen dört milyon altı yüz elli bin Türk lirası.
iki milyon yedi yüz elli. Geçiş teminatı uygun.
Gen grubun yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İlk gün inşaat yeterlilik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş.